Erzurum'un Uzundere ilçesinde bir çoban yoğun kar yağışı nedeniyle mahsur kaldı. Çobanın yardımına köylüler yetişti.
Yola bakın belki gelen babamdır.
Küçükbaş hayvanlarıyla birlikte dağda mahsur kaldı. Çobanı ve hayvanları köylüler kurtardı. Donmaktan kurtulan çoban sevincini "Yola Bakın Belki Gelen Babamdır" şarkısını söyleyerek yaşadı.
Yola bakın belki gelen babamdır.
Erzurum'un Uzundere ilçesinde etkili olan yoğun kar yağışı bir çobanı hayvanlarıyla birlikte dağda mahsur bıraktı. Zorlu kış şartları nedeniyle köyüne dönemeyen çoban köylülerin seferber olmasıyla kurtuldu. Yardım ekipleri çobanı ve koyun sürüsünü güvenli bir şekilde köyüne ulaştırmayı başardı. Kurtuluşunu türküler eşliğinde kutlayan çoban köyüne dönerken hem kendisi hem de koyunları için unutulmaz bir anı yaşadı.
Yola bakın belki gelen babamdır.
Olay köy halkının dayanışma ruhunu ve zorlu doğa şartlarında birbirine olan desteğini bir kez daha gözler önüne serdi.
Da mahsum kaldık. Avşin ekibi geldi. Allah razı olsun. Beni kurtardılar. Şimdi şu anda karda yola gidiyoruz. Yolundan eve gidiyoruz.